Merhaba dostlarım, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarında aracımıza yapmamız gereken bakımları işleyeceğim. Onlar nelerdir, neler yapmamız gerekir? Bunları en detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Umarım beğenirsiniz. Doğa temalı bir video olsun istedim. Umarım sizler de bu fonu beğeneceksiniz. Güzel bir dere var yanımızda ve bu güzelliğe eşlik eden yine bir Clio. Hemen konumuza dönüyorum öncelikle. Kışlık bakımda yapmamız gerekenlerden şöyle başlayabilirim. Aracın lastikleri, yani yola tutuşu en önemlisi aslında kışın. Hava sıcaklığı 7 derecenin altına düştüğünde bizi yolda en güvenli şekilde tutabilecek kar lastiklerimizin olması gerekiyor. Bizi yazın nasıl ki yazlık lastiklerimiz yolda tutuyorsa kış lastikleri de bizi o şekilde koruyacak dostlarım. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Çok önemli. Hem sürüş konforunuzu, virajı alabilmenizi ve artı durabilmenizi, ailenizi korumanızı sağlayacak. Bunu unutmayalım. Daha sonra motorun içine geçmek istiyorum. Motor içerisinde de likitlerimizin değişmesi gerekiyor. Nedir likitler? Biliyorsunuz ki motor suyumuzda, radyatör suyumuzda antifriz olması gerekiyor. Bu antifriz eksi 30 dereceye kadar koruyabilen özellikte olması gerekiyor. Bunun için radyatör suyunuzun içindeki antifriz oranınızı ölçtürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu siz de ölçebilirsiniz. Bunun için basit cihazlar var. Bunlarla ölçülebilir. Zaten yoksa lütfen ekletin. Kışın olmazsa olmazı antifriz suyudur. Yine keza cam silecek suları var antifriz içerikli. Bunları da kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Bu da önemli. Hazır cam suyu demişken camlar için biliyorsunuz daha önceki videomuzda şurada bulabilirsiniz. Cam sileceklerimizi kaldırma modu vardı. Cam sileceklerinizi de özellikle kar yağdığında, hava sıcaklığının çok düştüğünde buzlanmalara karşı araçlarınızı camlarından uzak tutun. Çünkü kauçuktaki kırılganlıkları ve yıpranmışlıkları önleyebilirsiniz dostlarım. Bu önemli. Hemen bundan bahsetmiş olayım istedim. Onun haricinde ne yapabiliriz biliyor musunuz? Yine motordayız. Motorun içerisindeki akü değerlerini ölçtürmenizde fayda var. Kışın aküler daha çabuk verimliliği düşer ve %30 minimum %30 %50'ye kadar kayıp yaşayabilirsiniz. Akünüz biraz zayıfsa aküyü şarj edebilirsiniz. Akünüz iyiyse bile test ettirmenizde her zaman için fayda var. Daha sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Aracı binmeden önce kışın aracın altını, motor kısmını, sağını, solunu mutlaka ama mutlaka Bir dönüp dolaşıp test edin. Neden mi? Çünkü biliyorsunuz sokakta yaşayan hayvanlarımız var. Kedi ve köpekler. Sıcak yeri seçeceği için aracınızın içine, altına, her yere girebilir. Lütfen ama lütfen buna dikkat edelim diyorum. Bu detay her yerde işlenmiyor. Buna önem verelim. Daha sonra içeride ne yapabiliriz? İçeride biliyorsunuz ki paspas halılarımız var. Kışın hiç iyi bir şey değil bunlar. Bunların yerine kauçuk olanları tercih etmelisiniz. Ayaklarımızdan gelen sıvılar, çamur, pislik, her türlü şeyi kauçukta temizlemesi çok kolay. Diğer türlü halı paspaslarda bunlar koku yapmanıza, aracın içerisinde kötü kokular yaymasına sebebiyet verecektir. Bunu da gözden kaçırmayın diyorum. Ve yine kar, buz, kıyamet. Bunun için ne yapmamız lazım? Bagajımızda buz temizleyici camlarda olmazsa olmaz diyorum. Bunu da camlarımızı temizlemek için kullanmalıyız dostlarım. Dostlarım bir de sizlere tavsiye niteliğinde aracımızı kışın çalıştırdık. Saatlerce kapı önünde ısındıralım, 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 sonrasında yola çıkalım. Hayır, böyle bir şey yapmayın dostlarım. Aracı çalıştırın. Zaten devir saati otomatik olarak yüksek devir saati çevirecektir. Biraz ısındıktan sonra, yani yaklaşık olarak 40 saniye belki 50 saniye, havanın durumu, arabanın biraz ısınmasına göre çok az 30-40 saniyelik ısıtmadan sonra aracınızı lütfen yolda ısıtın. Aracın tasarrufu için benzin sarfiyatı açısından hem de daha hızlı ısınmış olacak. Bunu lütfen unutmayın. Ama yola çıktıktan sonra hareketleriniz daha ağır, daha sakin, belli bir yere kadar ısındırana kadar daha sakin bir şekilde kullanın. Sonrasında yolunuza güvenle devam edin diyorum. Aracımıza kar lastiği taktık ama kar lastiği bile yetersiz kalabilir. Mutlaka yanımızda da zincir bulundurmamız gerekiyor. En azından aracın çekiş yönü öndeyse önlere, arkada yeterli bir araçsa da arkada zinciri takıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Lütfen bunu da araçta bulundurmamız gerekir. Bunu da unutmayalım. Bir de dostlarım yine bir öğütten bahsedeyim size. Bu araç biliyorsunuz ki ikon donanıma sahip. Bu araç otomatik kendisi aynaları açıyor ama karlı bir havada otomatik açılan aynaları bence iptal edin. Aracının buzunu çözdürdükten sonra aynaları kendiniz manuel olarak açın diyorum size. Bu da önemli çünkü motoru buzlanmayla birlikte motor açmaya çalıştığında motorunu bozabilirsiniz ve bu size yüksek maliyetlere mal olacaktır. Yapmayın diyorum. Evet dostlarım, hızlı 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 hepsini anlattım. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olacaktır. Çok sordunuz. Bunlarla birlikte yanıtlamış oldum diyeyim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.